Yemin dizisinden herkese merhaba arkadaşlar. Dizinin yeni bölümünde vurulma sahnesi Gülperi'nin korkulu rüyası olacak. Emir çok kötü vurulacak. Diğer taraftan Gülperi yaşadıklarının üzerine Savaş'tan çok korkacak. Emir ve ailesinin zarar görmemesi için Savaş'la anlaşma yapmak isteyecek. Savaş Gülperi'nin her dediğini yapacağını bileceği için parmağında oynatacak. Münevver Hanım son anda ölümden kurtulacak. Yıldız Münevver Hanım'ı öldürmek üzereyken Kemal ve Narin Yıldız'ın hakkındaki gerçekleri öğrenip son anda Münevver Hanım'ın odasına girerek annesini tam zehirlemeye çalışırken yakalandıktan sonra Narin gereken dersi Yıldız'a verecek. Kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.